Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Mayasız çörekler hazırlayacağız. Ben içlerini peynirli yaptım. İnanın yemelere doyamadık. Gerçekten en kolay, en lezzetli hamur işi diyebilirim. Hemen böyle gerçekten zaman almayan, el oyalamayan bir tarif. Şimdi geçelim hamurumuzu ilk önce yapmaya. Toplamda 600 milim süt kullanacağız. 1 çay bardağı yoğurt. Sütümü yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yoğurdumu ilave ediyorum. Kesinlikle ılıtmadım arkadaşlar sütü. Çünkü maya kullanmayacağımız için sütümüzün oda ısısında olması yeterli. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hafif bir karıştırıyorum ve daha sonra tam 1 kilo un ilave edip üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve güzelce yoğurmaya devam ediyorum hamurumu. İçerisinde maya yok, sadece bir paket kabartma tozu kullanıyoruz. Hamurumuzun kıvamı böyle ele yapışan bir kıvamda olmalı arkadaşlar. O yüzden bu ölçülere uyarsanız kesinlikle tam kıvamında olur hamurunuz. Kesinlikle ele yapışıyor diye fazla un ilavesi yapmayın. Dediğim gibi bu ölçülerle tam 1 kilo un gitti benim yaptığım hamurda. Ve güzel yoğurmanız önemli. Ben robotta yaptım ama elde de pekala olur. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekil. Eğer elde yoğuracaksanız hamur en son elinizi bırakması için elinize çok hafif böyle sıvı yağ sürüp hamuru öyle toparlayabilirsiniz. Evet, hamurumu bir 10 dakikalığına dinlenmeye alıyorum. Ben de bu esnada aralarına süreceğim yağı hazırlıyorum. Bir paket yani 250 gram tereyağımı tavada erittim. Daha sonra kenara alıp bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Sıvı yağı sonradan eklememin sebebi tereyağımın daha hızlı soğumasını sağlayacak. Çünkü sıcak sıcak hamurların üzerine süremem. Daha sonra iç harcımı hazırlıyorum. Ben çökelek kullandım ve maydanoz. Ama istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Ve şimdi sizlere küçük bir püf noktası göstereceğim. Muhakkak aranızda bilenler vardır. Maydanozu aldığınız zaman saplarından ayırıp böyle poşete koyun. Kapalı bir şekilde haftalarca muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Asla tazeliğini kaybetmiyor. Kullanacağınız kadar çıkartıp tekrar buzdolabına kaldırın. Erken bozulmasını, çürümesini engelliyor bu şekilde. Çok daha uzun süre taze kalıyor maydanozlar, yeşillikler daha doğrusu.
İnce ince doğradım. Peynirimin üzerine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Veya sade de yapabilirsiniz. Sade de çok güzel oluyor. Kıymalı patatesli de denedim ben. İnanın bütün iç harçlarını güzel kaldıran bir börek aslında. Börek diyorum ama aslında bir çörek yani. Hamurum 10 dakika kadar dinlendi ve kabımı güzelce sıyırıyorum. Yorumlarda diyorsunuz ki yazık hamurun yarısı kaldı kapta almadınız. Hayır arkadaşlar, onları montajda kesiyorum ben. O yüzden sizler o kısımları görmüyorsunuz ama bu seferlik gösterdim. Hamurumu ince uzun rulo haline getirdim ve bezelere ayırıyorum. 8 eşit beze yaptım. Bir çörek için 2 beze kullanacağız. Yani bu ölçülerle 4 tane çöreğimiz olacak. Portakal büyüklüğünde bezeler yaptım. Hemen hemen hepsi aynı boy olması önemli. Güzelce beze yapıp bir kenara alıyorum. Hazır Ramazan da yaklaşmışken sahurda çok güzel yapabileceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Umarım sizler de denersiniz. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak ben merdane kullandım. Daha kolayıma geliyor ama oklava da kullanabilirsiniz. Açabildiğim kadar biraz açıyorum. Böyle aşırı ince olmak zorunda değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeterli. Daha sonra bir hamur matının üzerine alıp üzerine eritmiş olduğum tereyağlı karışımdan süreceğim. Bir diğer püf noktası da güzel yağlamanız arkadaşlar. Yağlanmamış hiçbir yeri kalmamalı hamurun. Bu sayede böyle piştikten sonra içi tel tel ayrılacak. Katları belirgin olacak. Diğer ikinci bezemi de açıyorum aynı şekilde. Çok fazla da un kullanmıyorum arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Evet, ikinci bezemi de açtıktan sonra yağlıyorum yine. Ve bu defa kare şeklinde katlayacağım ve her katladığım kata yağ süreceğim. Gördüğünüz gibi. Bu sayede pişerken yapışmayacak aradaki katlar. Böyle kare haline getirdikten sonra diğer bütün açmış olduğum yufkanın üzerine, ortasına yerleştiriyorum bu kare hamurumu. Ve kenarlardan kapatıyorum. Aynı şekilde yine her seferinde her katını yağlıyorum.
Evet, birinci çöreğimizin yufkası neredeyse hazır. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Diğer bezelerimi aynı şekilde hazır edinceye kadar o biraz dinlenmiş olacak haliyle. Yani en az bir 10 dakika kenarda dinlenmesi gerekiyor. Ben de o esnada diğer hamurlarımı açtım, yaptım aynı şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay, hiç böyle ince detay, ayrıntı gerektiren bir tarif değil. Böyle mükemmel açmanıza da gerek yok. Yani benim çok sık yaptığım bir tarif ve ev halkı bayılıyor bu tarife. Ve mayasız olması da çok güzel. Böyle bekleme süreleri yok. Hemen hamuru yapıp başlayabilirsiniz. Eğer hiç denemediyseniz önceden bu tarifi mutlaka ısrarla istiyorum denemenizi. Çünkü çok seveceğinize garanti veriyorum. Dediğim gibi sade bile yapabilirsiniz. Veya dilediğiniz iç harcıyla. Dediğim gibi bütün iç harçlarını güzel kaldıran bir tarif. Şunu da belirteyim. Çok fazla yağlı oldu diye düşünenler de olabilir. Yerken inanın yağlı bir his olmuyor. Aksine çok lezzetli oluyor. Yani aşırı yağlı diye bir endişeye kapılmayın. Videolarımı bu kısma kadar izlediyseniz yorumlara bir kalp veya bir çiçek bırakırsanız ben de buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlarım bu sayede. Ve eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, şimdi ilk yapmış olduğum kare bezeyi aldım. Gördüğünüz gibi dinlendi. İçerisindeki yağı çekti. Bu sefer altını unlayarak yapıyorum ki yapışmasın. Zaten yağlı bir hamur olduğu için. Ve böyle kare şeklinde açmaya çalışıyorum. Ortasına gelecek şekilde iç harcımı yerleştiriyorum. Ve katlıyorum. Bu kadar. Katladığım taraf alta gelecek şekilde tepsime diziyorum bu şekilde. Diğer bütün kare bezelerimi de aynı şekilde yapıyorum. Fırınımı da 200 dereceye açtım arkadaşlar. Isınmış, ısınmış vaziyette şu an. Hamurumuz o kadar güzel ki mayasız olmasına rağmen böyle çok rahatlıkla açılıyor.
2 adet yumurta sarım vardı. Üzerine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar süt ilave ettim. Kıvamını açmak için karıştırdıktan sonra çöreklerimin üzerine fırçayla yumurta sarımı sürüyorum. Ve pişerken güzel kabarması için ve görüntüsü güzel olması için bir bıçakla üzerine çizikler atıyorum. Bu işlemi aslında elinizde varsa jiletle de yapabilirsiniz. Öyle daha net bir sonuç alırsınız. Bende yoktu, o yüzden bıçakla yaptım ama ona rağmen güzel oldu. 200 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum. Orta rafın bir altında pişiriyorum. Alt üst ayarda arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 dakikada pişti. Her fırın farklılık gösterebilir. Kesinlikle süreye takılmayın. Bunu her zaman söylüyorum. Altının ve üstünün güzelce kızardığından emin olmadan fırından çıkartmayın. Pişerken eve yayılan kokuyu sizlere anlatamam. O kadar güzel ki inanın yanına sadece bir çay demleyin. Hiç başka bir şeye gerek kalmıyor. Sıcak sıcak harika. Çok güzel oluyor yani. Kesinlikle deneyin. Gördüğünüz gibi içi bile çok güzel pişiyor şu an. Belli oluyor. Ve evet, çöreklerim kızardı. Bence müthiş oldular. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fırından çıkartmadan altında kontrol ediyoruz. Güzelce kızarmış gördüğünüz gibi. Fırından çıkartabilirim. Ben video çektiğim için sizlere fazla soğumasını bekletemedim. 10 dakika ancak oldu fırından çıkartalı. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel kızarmış. Şimdi bir tanesini kesip size iç dokusunu göstermek istiyorum. Kesinlikle çok güzel pişti. Asla hamurlaşma vesaire yok. Oysa ben sıcak kestim. Yakın çekimle göstereceğim şimdi sizlere. Daha hala dumanın üstünde görüyorsunuz. Yakın çekimle daha net anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir katı yapışık değil. Tek tek ayrılıyor. Müthiş yani, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden birisi. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.